İşte burada. Karar tarihinden itibaren beş yıl süreyle trafikten men edilmesini.
Ulan teker teker gelin be. Yetti be. Yetti be. Vallahi billahi yetti.
Sen yarın gidip bunu bir emniyete sor kardeşim. Sonra da dediğim yere uğrarsın işte.
Güzellik merkezine. Ha?
Dalga geçme oğlum. Kıyak iş bu.
Çantalar gibi diyorsun.
Yok be kardeşim. Bu iş temiz. Bir kere sattığın şey güzellik ürünü. Sen gidiyorsun, kendin acente oluyorsun. Sana fiyat listesini veriyorlar, tamam mı? Broşürü veriyorlar. Sen dolaşıyorsun, sipariş alıyorsun. Sonra sattığını götürüyorsun, yüzde otuz üç tak, peşin para cebinde hemen, anladın? Bin mi sattın? Üç yüz otuz cebinde. İki bin mi sattın? Altı yüz altmış cebinde, anladın? Bak kısıtlama yok. Satabildiğin kadar sat, istediğin kadar sat. Yavaş yavaş böyle sattıkça büyüyorsun. Rütbe mütbe takılıyorlar, böyle seviye falan atlıyorsun.
İyi, ne zaman gideyim?
İşte yarın sabah git işte, başka işin mi var?
Bakarız.
Sonra kendi ekibini kuruyorsun. Böyle yakınlarını, arkadaşlarını falan üye yapıyorsun. Sana bağlı çalışıyorlar. Yani onların sattıklarından yüzde dört komisyon alıyorsun. Büyüdükçe büyüyorsun. Ekibin ne kadar sağlamsa sen o kadar büyüyorsun. Bak benim bir arkadaşım var. Bütün sülalesini üye yaptı buraya. Paraya para demiyor şimdi şerefsize. Handan teyzeyi falan üye yaparsın.
Aha, tabii tabii. Olur.
Ya oğlum ne bileyim ben. Simay'ı Mimay'ı üye yaparsın. Gider Simay Merve'yi üye yapar. O da öbürünü yapar. Böyle böyle kurarsın zincirini.
Saadet zinciri.
Oğlum para mı yatıracaksın? Sermaye istemiyor ki bu iş. Tek masrafın yol parası. Alırsın akbilini, kalan para hop cepte cukka, bitti gitti.
Oğlum ben bugünün yirmi bin lirasını nasıl kazanıp vereceğim onu düşünüyorum.
Oğlum bu herif o parayı dört senede biriktirmiş. Seni de zart diye çıkartıp bir kere de vermene gerek yok ki. Ufak ufak verirsin.
Allah. Dur, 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 dur.
Gel gel bakalım internetten bakalım gel.
Şuna bir bakalım. Evet. Dur bakayım. Allah kahretsin.
Yok kardeşim. Bize çalışmadan kolay yoldan para kazanmak yok. Bak beni dinle. Şu işe dört elle sarıl, pişman olmayacaksın.
Ve dinledik de zaten bunlar başımıza geldi.
Bak kırılıyorum artık ha. Benim don sütyen içini küçük buldun. Gittin çanta işinde daha çok para kazanacağım diye onu seçtin. Yalansa yalan de. De yalan de.
Tamam sus tamam.
Sağ ol Refik abi. İyi akşamlar.
Sana da.
Kapı mı kapandı?
Hı hı.
Güney.
Evet.
Geldi. Hoş geldin oğlum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyice ayaklanmışız.
Bu çok istediğim evi tuttuk.
Hmm, hayırlı olsun.
Bir boya badana işi var. Hemen taşınacağız. Babam bugün nakliyecilerle de konuştu. Anlaştı. Seni bekleyemedik biz. Yedik. Sana hazırlayayım mı, aç mısın?
Yo, kulüpteydim ben.
Gel gel.
Efendim anne.
Sorma başımıza geleni.
Biliyorum.
O mu söyledi?
Bugün şirkete geldi.
Ulan ne inatçısın be? Ben indiririm diyorum sana.
<clears throat> Ne çok konuşuyorsun be oğlum, bir sus ya.
Büyük hata ettin oğlum. Vermeyecektin o parayı eline. Bak gördün mü, uçtu gitti. Bir de kızdın bana paranın tamamını ona vermedim diye. yirmi sekiz binin hepsini verseydik hepsi gidecekti.
Doğru söylüyorsun. En azından sekiz bin lirayı kurtardık, cebimizde kaldı.
Allah razı olsun anne. Sen bu kadar ileri görüşlü olmasaydın şimdi benim sekiz bin lira daha borcum olacaktı. İyi ki de saklamışsın o sekiz bini. Gerçekten teşekkür ederim.
Kuzey, annem öyle bir şey değil.
Ay sonuna kadar paranı ödüyorum koç. Merak etme. Ali!
Kuzey!
Şu elindekileri bırak dışarı çıkalım. Darlandım.
Kuzey!
Ne haber?
İyidir.
Ali!
Biz çıkıyoruz. İyi akşamlar.
Ali, mukayyet ol şuna, dövüşmesin.
Merak etme Sami amca.
Ya da boş ver. Ne yerse yesin, bulsun belasını. Adam olana laf bir kere söylenir. Biz buna bin defa söylüyoruz, dinlemiyor.
Ali!
Geldim.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, ne zaman taşınıyoruz?
Boya badana bitsin. Ben de bir temizlik yapayım hele.
Niye öyle bakıyorsun baba?
Kardeşinden o parayı alırken utanmayacak mısın?
Elli kere söyledim istemiyorum diye. Kendisi ısrarla vermek istiyorsa ben ne yapayım?
Yan cebini göstererek söylersen vereceğim der tabii.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir yardım edelim dedik, başımıza gelene bak.
Bana bak. O takım elbiseyi giydikten sonra iyice sesin yükseldi senin. Kısmasını bilirim ben o sesi.
Çocuğun dört yılda biriktirdiği para bir günde gitti. Ağzını açıp tek laf etmiyor. Sen hala üstüne gidiyorsun.
Hayatını borçlu o. Kardeşine borçlu. Dört yılın tazminatı yirmi sekiz bin lira mı? Sekizini de kıyamamış, saklamışsın utanmadan.
Ya bu çocuğun acil bir şeye ihtiyacı olsa?
Yeter! O paradan konuşmak istemiyorum artık. Tamam mı?
Borçlu olan Kuzey değil. Sensin sen!